Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali yatağına yatırdı. Ondan sonra Efendimiz dışarı çıktı. Ama dışarıda 40 tane pehlivan gelmişler şafak vaktinde. Ellerinde kılıçlar. Girecekler içeri. Ve çıktı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlahi yardım orada geliyor. Allah'ın yardımı geliyor. Allah inanan kullarını hiçbir zaman yardımsız bırakmıyor. Öyle ki tam bir inandığımız zaman Allahu Teala Musa Aleyhisselam'da olduğu gibi hiç tahmin etmediğimiz şekilde denizi yararak buyur kulum geç diyor, yardım ediyor. Hiç tahmin etmediğimiz bir şekilde bunaldığımız zaman arkada düşman, ancak o Eshab-ı Kehf, o 9 uyurlar var ya mağara arkadaşları, onlar bir mağaraya giriyorlar ve düşmanlarından Allah onları 309 sene orada uyutuyor. Sanki bir gün uyumuş gibi oluyor. Allah yardım ettiği zaman Nuh Aleyhisselam'da olduğu gibi tufanı gönderiyor. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman ateşe yakma diyor. Serin ol, selamette ol İbrahim'e diyor. Yani Allah'a tam bir teslimiyet olduğu zaman, tam bir tevekkül olduğu zaman Allah benim yarimdir, Allah benim dostumdur, Allah Celle Celaluhu'ya ben sırtımı dayadım dediği zaman Allah yardımını gönderiyor. Elhamdülillah. İşte Efendimiz evinden çıktı, adımını attı, pehlivanlar dizilmiş. Ellerinde kılıçlar. Dalacaklar içeri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu. Onlara yerden bir kum parçası aldı. Şöyle onlara serpti. Ve bakar kör oldu. Gözleri açık. Böyle duruyorlar. Efendimiz geçti gitti. Onlar hala böyle duruyorlar. Tabi sonra Efendimiz gittikten sonra Allah-u Teala onları tekrar eski haline döndürdü. Onlar daldılar içeri girdiler. Hazreti Ali'yi orada görünce, Efendimiz'i göremeyince küplere bindiler. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aramak için koşuşturmaya başladı.